Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. sekiz on dört Eylül haftası Yay burcunun kahve falını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar birinci kanalım da var, Kahve Faslı diye. Oraya da farklı videolar atıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Ayrıyeten biliyorsunuz ki bu videoyu H Y P yapın diye, puan verin diye geliyor. Onu da puan verin. Zaten iki günde bir herhalde tekrardan açılıyor. İki kere, üç kere şansınız oluyor videolara puan vermek için. Ee, arkadaşlar ayrıyeten şunu söylemek istiyorum. Ee, tabii bireysel danışmanlık veriyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Evet, biraz zamanınızı aldım, kusura bakmayın. Duyurumu da yapalım. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Benim için çok kıymetlisiniz. Ben severek okuyorum. Evet, bakalım bir bakalım. Evet, evet. Evet, aile içinde gördüğüm kadarıyla böyle ya sorumluluklarınız çok fazla artacak e, bu süreçte ya da gerçekten herkes sizin üzerinize geliyormuş gibi, e, hata sizdeymiş gibi böyle bir suçlanma gibi hissedebilirsiniz. Eleştiriye uğrayabilirsiniz e, aile içinde. Ondan sonra e, veya çok kıskanılabilirsiniz gibi biraz burada özellikle bunları yaşarken de bir de bakın burada çok güzel bir kuşunuz ve horoz şeklinde çıkmış. Beklediğiniz büyük bir haber sizin için çok önemli bir haber olabilir. Söyleyebilirim. Ee, burada iki kişiyi böyle dinleyen veya uyandıran bir durum olacak. Aile içinde bir tartışma yaşayabilirsiniz. Dikkat etmekte fayda var. Ee, burada evet, karşınızdaki insanla ilgili, sevdiğiniz insanla ilgili de bir gündeminiz olabilir. Ee, ya da çok duygularınızla ilgili gider, gitme gel, duygularınızda bir dalgalanma hisseye, hisseye, ay, hissedebilirsiniz gibi durumları yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Ama ben yine de bu durumdan siz mutlu, memnun çıkacaksınız. Evet, biraz e, sorumluluklarınız artıyor, yorulacaksınız. E, ondan sonra bir sağa bir sola koşuşturacaksınız. Kendinizi yorgun da hissedeceksiniz ama e, bu sizi mutlu edecek. Tam tersine mutlu edecek gerçekten. E, yani hayatınıza bir hareketlenme, hareket geliyor. Haneye bir hareketlenme geliyor ama e, yorgunluk sizi mutlu edecek. Değişik bir şey ama gerçekten öyle hissettiğim için söylüyorum. Ee, yani belki de duran bir enerjiden hareketli bir enerjiye geçiyorsunuz. İş hayatınızla ilgili.
Ee, biraz burada kaygılısınız, endişelisiniz. İyi mi gitmiyor, para konuları mı gündeminizde artık bilemiyorum. Yani işle ilgili bazı e, engeller, sorunlar biraz veya korku ve endişe hissettiğiniz durum var. Kaygılısınız, e, dengeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Denge sizin işiniz ama yine neşeli olmaya, her şey yolundaymış gibi olmaya, her şey yolundaymış gibi gidiyor diye göstermeye veya öyle olmaya çalışıyorsunuz. Aslında maceralısınız, canlısınız, aktifsiniz, iyi niyetlisiniz. Yani burada neşelisiniz ama e, bu dengeyi bulmaya bir şekilde uğraşıyorsunuz diyebilirim. Ee, biraz iş konusunda e, ne bileyim farklı yola gidebilirsiniz. İstediğiniz şeyi bulamayabilirsiniz. Denge kurayım derken çok zorluk çekebilirsiniz. Biraz iş hayatınıza dikkat etmenizde fayda var söyleyebilirim. Aşk hayatınızda arkadaşlar, kimine göre aşk hayatınızda karşınıza bir insan çıkabilir. Aşkla ilgili böyle bir hani sevinebilirsiniz. Mutlu hissedebilirsiniz. Ee, ama e, normalde e, ya da bir geçmişte gelen bir sevgi, çok özür dilerim, geçmişte gelen bir sevgilinin verdiği bir sıkıntı olabilir. Ee, hani nereden çıktı gibisinden. Tekrar sizi arayabilir. Bu konularla biraz kafanızda e, sıkıntı yaşayacaksınız. Yani ruhen sıkıntı yaşayacaksınız. Ama her ne olursa olsun e, bu konuyla ilgili de yine de bir e, sıkıntılarınız da varsa akacak, akıp gidecek. Ya da geçmişte yaşadığınız bir olay tekrar ortaya çıkabilir. Evlisiniz ama tekrardan bir ortaya çıkabilir. Ve e, tekrar bu durum sizi biraz zora sokabilir. Ona da biraz dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Yine gözünüzü dört açın. Genel olarak size baktığımda e, biriyle ya konuşacaksınız ya biriyle böyle gerçekten konuşacaksınız. Ama bunu yaparken çok içten dileklerinizle, içten gelerek yapacaksınız. Ve böyle içinizden gelen gerçekten duygularınızı söyleyeceksiniz, konuşacaksınız. Çok böyle iyi niyetli diyeyim. Evet doğru, iyi niyetli yapacaksınız. Bir arkadaş, dost olabilir, bir karşınızda her ne olursa olsun. Bunu iyi niyetinizle yapacaksınız gözüküyorsunuz. E, ve burada e, bu dönemde kendinizi e, bir işle uğraşabilirsiniz. Bir iş e, yapmak isteyebilirsiniz. E, farklı bir şekilde çalışma isteğiniz olabilir gibi bir dönem, bu dönem belki biraz çalışmak isteyebilirsiniz gibi bir gündeminiz de olabilir. Yani bir yeteneğinizi fark edip bunu, bu yeteneğinizi e, yani sunuca yapmak isteyeceksiniz gibi bir durum gelişecekmiş gibi gözüküyor.
Evet. Ee, hani sizin için de aa ben zamanında bunu niye yapmamışım? Aslında ben bunun konuyla ilgili çok yetenekliyim. Yani bir uyanışa geçeceksiniz. Bir far, yani uyanışa, bu konuyla ilgili bir uyanış yaşayacaksınız. Bakın burada böyle gözünüz açık ama gözünüz açık ama ağzınız kapalı. Yani aslında konuşmak istemiyorsunuz. Konuşursanız yani o, sanırım hani olmuyor bir şeyler e, olacak veya bir kötülük veya bir şey çıkacak diye susuyorsunuz. Bakın ağzınızı kapatmışsınız. Yani daha böyle durgun bir gözle bakıyorsunuz. E, bir donuksunuz. Soğuksunuz. Ki siz değilsiniz. Siz çok neşelisiniz. E, yani macerayı da seversiniz, canlısınız ama bu da burada bu, bu dönemde bunu yapmıyorsunuz. Bakın ağzınız kapalı. Konuşmak istemiyorsunuz. Ya birine küsmüşsünüz. E, konuşmuyorsunuz. E, bu süreçte gibi de olabilir. Yani anlatabildim yani eşiniz olabilir. Bakın soğuk. Gerçekten desteğe de öyle geldi. O kadar kartın içinde yine kart gelir. Şaşar kalırım. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aile içinde, aile içinde bir çaresizliğiniz var. Kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Cesaretiniz yok. Bu bulunduğunuz durumdan nasıl çıkacağınızı bilmiyorsunuz. Yani bir cesarete, bir güvene ihtiyacınız mı var, yoksa e, kendinizi bir şey, bir şeyler sizi çaresiz bırakıyor. Aile içinde, aile içinde yaşadığınız bir durumda kendinizi çok çaresiz hissediyorsunuz. İş hayatınıza baktığımda bakın İmparator kartı geldi. Güç kartı, Koç burcunun kartıdır. Belki de bir Koç burcuyla ilgili bir kişi olabilir. Güçlü, kendi işini kurmuş, ondan sonra çalışan bir insan. Belki bu insanın bir faydası olabilir. Güçlü veya siz de bir imparator gibi güçlü olabilirsiniz. Yani bir güce geleceğiniz gözüküyor. Yani ben hani ne kadar da burada işle ilgili bir bazı şeyler söylesem de siz burada bakın o güce kuvvete geleceksiniz ya da böyle güçlü bir insanın desteğini göreceksiniz. Aşk hayatınızla ilgili bir karar aşamasında olduğunu söylüyor. Yani bir karar aşamasındasınız ama keskin bir karar aşamasındasınız. Çok mantık kullanıyorsunuz bununla ilgili. Hani ve burada bir karara varacaksınız gibi gözüküyor.
Normal hayatınızda haberler bekliyorsunuz. Belki bir mucize gelişebilir bakın. Bir macera yaşayabilirsiniz, seyahat yapabilirsiniz. Ne bileyim, gelecek haberler çok fazla olabilir, iletişim olabilir. Hayatınızda bir mucize gelişebilir. Mucizeleri de gösterir burada arkadaşlar. Hızlı gelişen mucizeler olabilir. Yani güzel kartınız geldi aslında orada da. Belki de bu mucizeler yeni bir başlangıcı, yeni bir fırsatı doğurabilir arkadaşlar. Burada büyük bir kuş vardı zaten, görmüştüm. Yani belki de bu kuş, kuşun gelmesiyle gerçekten kendinizi çok çok iyi hissedebilirsiniz. Mucizeler, mucizeler üzerine, mucizeler başım gözüm üzerine. Ben bir mucizeyim, mucizeyim, ben bir mucizeyim. Mucizelere inanıyoruz. İki tane bakın as kartı geldi peş peşe. Biri kılıç, biri asa. Biri karar, gelen haberden sonra bir karar vereceğinizi e, ve bu kararla daha da eyleme geçeceğiniz gözüküyor. Aldığınız bu yeni belki bir teklif olabilir, e, bir iş olabilir, yeni bir başlangıç olabilir ki bu yeni bir başlangıç olacak sizin için gözüküyor. Ve bunu hem mantığınızla, mantığınızı kullanarak hem de bu eyleme geçerek daha hedefinize ulaşma isteğinizin olacağı gözüküyor. Hem çözüm bularak hem de e, daha hedefe e, hedefe e, kilitlenerek, hedefi düşünerek. Bu da size demek ki mutlu olacaksınız gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar diyebilirim. Yani bakın yine bir beklenti içindesiniz asa üçlüsü. Yani bir haber bekliyorsunuz, bir şey bekliyorsunuz. Yani uzaklardan bir şey bekliyorsunuz. Bakın duruyorsunuz, bekliyorsunuz. Yani kandırılmamaya dikkat edin. Yani birileri buradan arkanızdan iş çevirebilir. Buna dikkat edin. Bu haber size gelmeyebilir. Çok bekleyebilirsiniz diye söylüyorum. Bakın arkanızdan birileri iş çeviriyor. Kandırma olayları olabilir. Dikkatli olun. Evet, bu süreçte böyle çıktı falınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.